Merhaba değerli Ordel kullanıcıları. Sizlere Ordel marka proses ölçü ve kontrol cihazlarımızın konfigürasyonları hakkında bilgi vereceğim. Ordel marka proses ölçü ve kontrol cihazlarımızda ototün işlemi yaptırmak için cihazımızda yıldız ve döner tuşuna ekranda C iki mesajını görene kadar basılı tutuyoruz. Daha sonra A T S P parametresine kadar döner ok tuşu ile ilerliyoruz. A T S P parametremize çalışmak istediğimiz sıcaklığın ortalamasını giriyoruz. Örneğin sıfır dört yüz arası çalışacaksak üç yüz derece gibi bir derece buraya girebiliriz. Bu esnada yön tuşlarımızı kullanarak derecemizi giriyoruz. Derecemizi girdikten sonra döner ok tuşu ile ilerleyerek A T H R parametresine geliyoruz. Bu parametrede ototün işlemi sırasında olmasını istediğimiz histerezis değerini giriyoruz. Yine yön tuşlarını kullanarak değerimizi belirliyoruz. Bu işlemi de bitirdikten sonra yıldız tuşuyla menüden ayrılıyoruz. Ototün işlemimizi başlatmak için döner ok tuşuna altı yedi saniye basılı tutuyoruz. Ototün işlemi başladığında alt ekranımızda A T mesajını görüyoruz. Ototün işlemi bitene kadar cihazımıza kesinlikle müdahale etmiyoruz. Herhangi bir aksi durumda ototün işlemini durdurmak için yıldız tuşumuza uzun süreli bastığımızda ototün işlemini durduruyoruz. Tüm müşterilerimize sağlıklı günler dileriz.